Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, kuzenimin gelmesini istiyordunuz videoda. Geldi. Rex'imizi çekeceğiz bugün de. Bugün neler olacağını birlikte görelim.
<laughs> Evet, ben de Muhammed Ali'nin yakışıklı kuzeni.
Hop.
Evet.
Ben çekeyim abi.
Her neyse. Evet, al.
Evet, Ahmet böyle.
Gel, gel buraya. Rex buraya gelir misin? Aslanım gel buraya. Evet şimdi şöyle seyircilerimize dön. Şöyle. Gel. Evet. Rex'in özelliklerinden bahsetmek istersem aslında Muhammed Ali'nin dediği şey yani az çok doğru ama yanlış gibi de. Ben asıl Rex'in türü av köpeği, terrier kırması. Terrierler büyük de oluyor, küçük de oluyor. Yani sadece küçük oluyor diye bir şey yok terrierlerin. Böyle işte güzel bir köpek. Hiç kimse bir şey yapmıyor. Yani tavuklar salınık hatta bahçede. Hiç görebilirsiniz. Hiçbir şey saldırmıyor zaten. Muhammed Ali horozu çeker misin?
Çekelim, dur. Gideyim ben. Sen tut onu. Şurada bütün tavuklar. Az önce kat şöyle. Kattık, öbürlerine bu çıktı. Eski kameramanımız hep yerleri çektiği için değiştirdik arkadaşlar.
Evet, ben de Muhammed Ali'nin yerine geçtim. Sen de kendini bir göster bakayım. Göster kendini.
Ben de öyle.
Evet, isterseniz bir de Rex'le bir koşturalım, oynayalım. Yani sevelim bir. Evet, gel buraya oğlum. Gel. Buraya gel. Gel buraya. Şşt. Dur, bekle.
Kameraya gülümse Rex.
Kameraya gülümse bakayım. Şöyle ver bir bakayım. Ver.
Arkadaşlar Rex'i çekiyoruz. Rex gel oğlum.
Gel, gel buraya Rex. Rex.
Rex. Gel.
Ben çekeyim.
Ha. Rex.
Keko oturuş yapınca üzerine doğru koşuyor arkadaşlar.
Sen de yere çekiyorsun aslında.
Hadi Rex. Rex çağır.
Gel Rex. Kime gideyim diye bakıyor.
Yürü yürü hadi.
<laughs> Gel oğlum.
Hadi.
Aslında biz bunu önceden, yani 30 dakika önceden falan saldık. Yüzünü çeksin.
Evet, sonra unuttuk.
Aslında biz 30 dakika önceden saldık. Sakinleşsin diye, yoksa yani çok heyecanlı oluyor. Her yere saldırıyor falan. Hatta benim üstüme atlayıp sarılıyor böyle.
<laughs> Evet.
Şöyle. <laughs> Değil mi ne? Rex çok iyi birisi. Daha doğrusu çok iyi bir hayvan. <laughs>
Çok güzel bakımlı aşıların hepsi var.
Evet, aşıların hepsi var. Çok güzel bakılıyor burada dedemiz tarafından.
Haftada bir geliyoruz.
<laughs> Bir şöyle gösterelim. İzleyicilerimize bak bakayım Rex. Oğlum benim, ver bakayım. Ver.
Av köpeği olarak çok güzel kullanılıyor.
Hatta benim az önce şey yaptı. Dizime oturdu şöyle, kafasını koydu. Yattı. Değil mi? Ne oldu?
Yatıyor bazen senin üzerine. Atlıyor. Mesela çok fazla. Hangisini desem? Mesela oyun oynarsan bir ona atlar, bir sana atlar. Sana çok yakın yapar.
Evet.
Yerleri çekiyorsan
Dilerseniz bir de lan ayağımı yalama. Dilerseniz bir de sadece Rex'in dışında bir de bahçeyi gezdirelim.
doğru diyor.
Bahçede yani oldukça güzel ama dağınık olabiliyor. Gezdirelim size. Da Rex eşliğinde. Al sen bunu.
Rex eşliğinde bahçemizi geziyoruz.
Hemen ayakkabımı değiştireyim.
Evet, devam ki Rex'le bahçemizi tanıtmaya.
Al.
Girişimiz buraya.
Rex buraya gel oğlum. Gel buraya.
Rex'le birlikte. Yürü. Evet arkadaşlar, mesela bir kişi
Evet arkadaşlar, gördün. Yüzüme tut, yüzüme tut, yüzüme.
şöyle Rex'in dur şöyle
Siz de gördüğünüz gibi kafesine gir demeden giriyor. Yani oraya gidince. Çok akıllı bir köpek maşallah diyelim. Nazarlar değmesin. Burası Rex'in kafesi.
sakin dur.
Burası Rex'in kafesi. Kameraman arkadaşımız da az çok korkuyor yani.
Biraz yani, çok değil.
Az çok yani, aynen. Burası bizim kamelyamız. Burada çok güzel eskiden patatesler falan yapıyorduk fırında.
Kamelya.
Bir de kum var. Burası çeşme.
Çeşmemiz.
Şu erik ağacı, buranın eriği çok güzel oluyor.
Buranın eriği çok güzeldir. Şu kamelyanın çatısına falan çıkardık.
Dilerseniz size tavukları gösterelim, gelin.
Zaten beyaz tavuk da çıkmış göreceğiniz üzere. Rex'imiz bir şey yapmıyor.
Aynen, gördüğünüz üzere böyle tavuklarımız, horozlarımız burada ve Rex'imiz de burada.
Bir de biz bunu dedikten sonra kovalamaya başlıyormuş.
Hiçbir şey yapmıyor.
<laughs> Nazar değdi köpeğe.
<laughs> Evet, her yere bölgesini belirliyor. <laughs>
Bizim bahçe ama yere belirliyor bölgesini anlamadık biz de.
Bu da horozumuz. Korkak. Korkak.
Oğlum bana toprak atıp durmasana ya.
<laughs>